Herkese merhaba, ben Şenol. Cluster Truck'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, yapımcıları <laughs> Total Accurate Battle Simulator. Kanalda da birkaç tane videosunu çekmiştim. Aynı yapımcılar. <laughs> Uyanmaya birebir oyun. Bugün kalktıktan sonra bir bakayım dedim. İlk defa üç gün falan oluyor galiba alalı. <laughs> Bayağı ayıktım direkt. Öncelikle oyun kamyonların üzerinde geçiyor. Kamyoncuların kamyonların üstünde zıplıyoruz. Ekstra girmeden oyuna göstermek istediğim özellikler var. Movement olarak ekstra özellikler var ki zaten bir tanesini açabildim. Ona puanım yetti. Utility olarak da ekstra mouse'un sol tuşuyla movement kısmını kullanıyorsunuz. Sağ tuşuyla da utility kısmını şu an birer tane de alabildim. Başta birkaç bölüm geçtikten sonra zaten stylish puan, style puan. Style puan herhalde. Neyse, point biriktiriyorsun. Puanlarla alıyorsun. on beş bin, on beş bin yedim onlara. Ki sonlara doğru çok puan isteyenler var. Let the player do some mad flips. yetmiş beş bin puan. Yuh. Super truck, super truck yetmiş. Bunlar ileride, ileride. Neyse, direkt oyuna dalayım. Ee, custom map'ler çok felaket. Ee, şeyde baktım atölyede Steam'in. Baya baya güzel şeyler var. Halloween var, Holidays. İlk başta bir standart kampta başlayayım da şunları bir miktar yaptım. Baştan başlayacağım yine direkt. Hemen oyunu göstereyim. Shift'le koşuyorsunuz. Space'le zıplıyorsun. Şu an ekstra özellik olarak çift zıplayabiliyorum. İlk bölüm doğal olarak standart, basit. Yani bir nevi oyunu göstermelik diyebilirim. Shift'le koş, Space'le zıpla, çift zıplayabilirim ama ikinci zıplama o kadar değil. Oo, rekorumu kıramadım bile. Neyse, next level. Oo, kamyonun yanlarına falan takılıyorsun. Ben de daha tam çözmüş değilim. Aa, sıçtım. Niye durmadıysam orada. <laughs> Ama hakikat... Ne oluyor? Uyanmaya birebir ya. Kamyonun arkasına takıldığın zaman çok havalara uçuyorsun. İşin sıkıntılı yok artık. Nasıl tutturdum ortayı ya? Hı. Hı. Tek zıplayalım buralarda. Şurada çift zıplarsam şuna yetiştim. Aa, tamamdır. Rekor var mı rekor? Sanki rekor olacak gibi bir his var içimde. New yazıyor musun? Vallahi new. Ekstra puanlar alıyorsun haliyle, style puan. Müziğini kısmadım. İnşallah sıkıntı olmaz. Ah. Lan. Oha. Yetişir mi? Vallahi yetişti. <laughs> O zaman bundan da bir new gelir ya. Yeni rekor. Bu kadar hızlı geçtiğimi hiç sanmıyorum. Var mı? Tüh. Neyse geç. İlk bölümleri zaten hop ilerlediğim için buralara hızlıca geçiyorum. <laughs> Normalde böyle değil. Ha, geçtim. Bayağı kısaymış be. E, atölyedeki bölümler çok iyi ya. Tabii ilk başta biraz kendimi geliştirmem lazım ki style point'ler, point, ya puan toplayarak özellikleri almam lazım. Bazı bölümler anladığım kadarıyla özellik olmadan oynanmıyor. Kurtardım. Allah. Aa, sıçtım. Aa, sıçmadım. Sıçmadım. Aa, sıçtım.
Hadi bismillah. Aa, oha. Lan öldüm. Duvara çarparak ölündüğünü yeni görüyorum. Ee, niye bastım orada? Bazı yerde basmayacaksın abi. <laughs> Yetiştim. <laughs> Hadi oğlum. Hayır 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 hayır. Aa, kurtardım. Rekor. Var mı rekor? Yok mu? Ee, new. Ya burada sadece just... Arkadaşlar hiçbir oynamıyor. Şöyle açayım da görelim. O ne lan? Birinci sıfır nokta sıfır sıfır nokta sıfır. O ne oğlum? İle var, ile. Ulan bunda <laughs> bunda da ne için kullanıyorsan hileyi. Aa, hayır hayır geçebilirim. Aa, geçtim. Rekorumu ver. Böyle geçmediğime yüzde doksan dokuz eminim. on dokuz bin dokuz yüz kırk iki. E, sürekli aynı bölümleri oynayan. Ha, rekor değil. Ha, bu benim zaten bulunduğum. Tamam tamam. Abi o, o zaman bir birinci aha aha hayır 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 hayır. Birincilik için uğraşmanın pek bir mantığı yok. Ya zaten birincilik. <laughs> İlk kamyonu atlayabilirsem çok güzel şeyler başaracağım. Hop. Dur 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 dur. Hayır. Nasıl ya? Oradan nasıl geçeceksin abi? Her şey yıkılıyor ya. Lan ne güzel takılıyordum kamyonun arkasına ya. Başarabilirsin. Başa Başaramayabilirsin. Ah. O, onun için her seferinde aynı şekilde mi yıkılıyor acaba ya? Hızdan da anlaşılmıyor ki. Aa, geçemedim. Kafama taş düştü. Hızdan anlayamıyorum her seferinde aynı şekilde mi? Ulan buraya geçmedim mi ben? Kamyonun arkasında gizlenebilirim. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bir tane geçen vardı, onun üstünde geçecektim. Mutlu Mesut. Ulaşabilirsin. Aa, çok uçtum. Hayır hayır hayır. Ah. O nedir ya? Ben orada takılacaktım. Olmuyor muydu öyle? Ah. Hadi bakayım şuradan. Ee. Hayır hayır hayır. Aha. Oh. Oy.
Zorlama zorlama. Replay falan hiç gerek yok. Yeni mi? Değilse de sıkıntı değil. Oha, new. Eyvallah, yirmi bir bin puanım oldu. Ha, burada çift zıplama olayı biraz sıkıntı gibi. İkinci yetişemeyebilirim. Oha. Ha! Yetiştim. Kamyonlar geri gidiyor. Başarım kazanıldı. Master. Niye lan? Ne yaptım ki? Kamyonların üstünde zıplıyorum yani. Ee, e, şiddetle tavsiye ediyorum. Hakikaten uyanmalık abi. Çok ciddiyim. Sabah uyanamıyor musun? Bir kahve yanına bu. <laughs> Tamamsın. <laughs> Sınavın falan varsa on beş dakikaya ayıkıyorsun. Ah. Ah. Yeni mi? Eski mi? Yeni mi? Eski mi? Eski, yeni, yeni, eski. Var mı new? yirmi beş bin puanım oldu. Maşallah ya, ben böyle puan biriktiririm. Next. Ha, bu son bölüm. Ya onuncu bölüm. on bölüm oynadım mı ya? Maşallah, nasıl zaman geçiyor belli değil. Gel buraya. Aa, belki full zıplasam olabilir daha. Kısmete geçtim bunları. Hayır. Ah, yetişemedim. Abi kamyonların kendileri geçemiyor ki, ben geçiyorum yani de. Belki ben de geçemiyorum. Yoksa bu arkadaşlar bayağı amele sümüğü gibi. Oğlum. <laughs> Dışarı attı beni. Cidden. Nasıl ya? Evet. Konsantrasyon. Yapabilirsin. Yap. Yapabilirim. Yapabilirim. Öyle bir... Oo, fazla zıpladım. Hı. Hı. Oo, yalnız ölme sesi bilmiyorum. Müzikten ne kadar duyuluyor ama böyle. Nasıl ya? Herkes kornaya basıyor. Tabii tam bizim trafik muhabbeti. Kornaya basarsan eminim onlar durur. Aha lan be. Kornaya bas kornaya. Eminim onlar durur. Gel buraya. Yetişemedim. Abi ama geçen kamyon yok ki oradan. Manyak mısınız oğlum? Frene falan basın. Aha, aha, aha. Buldum. Tamam mıyız? New, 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 new. Yok mu yeni? Var mı yeni? Var yeni. Next level. Aa, burası bitti. World bir Desert, çöl. World iki orman. Bakalım. Burayı daha hiç oynamadım. Umuyorum müzikten sıkıntı olmaz.
<laughs> İlk bölümden deneyeceğim artık şansımı. Nasıl lan, altından geçilmiyor mu? Uuu, üstünden mi atlayacağım? Uuu. Aa, kamyonun muhtemelen... Bir dakika. Gizlenecektim ben orada ya. Kamyonun dedim muhtemelen altından doğru mu kurtarıyorsun? Ah be. Çok iyiydim ya. Oğlum. Konsantrasyon. Hop buradayım. Altından geçmeyi deneyeceğim abi. İnandım. Geçebilirim. Altından geçme diye bir şey yok. Nasıl lan? Göte bak, bayağı park etti. Tır şeyine çekti. Abi burayı daha iyi ayarlamam lazım. Yoksa za- zamanlama çöp olur. Nasıl ya? Bir, iki, üç, dört, bir, iki. Yapacak bir şey yok. Bekliyorum. Ah. Hı. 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 Yetişebilirim, yetişebilirim. Hı. Ah. Oo, bak bunu istiyorum işte de onu o kadar beceremiyorum daha. Kamyonun arkasına doğru takılabilmem lazım. <laughs> Heh, bak şöyle hoba. Ne yapıyor bu kamyonlar ya? Arkadaş herhalde orada uzun Marlboro mu yakıyor? Ne yapıyor? Lan yapma be. Çok fena U dönüşü yapıyorlar. Beklerim abi. Hoppa. Hadi gidelim. <laughs> Uh-oh. Hoba. <laughs> Dönsene be adam. Nasıl ya? Bak gel de gel de uyanma. Şu an var. <laughs> Elim ayağım titremeye başladı. Yapma be. Oba. Bekle abi, az bekle. Önce bir bölümü bitir. Ne yapıyorsun ya? Neler? Oha! Altından geçtim. Bayağı altından geçilebiliyor. Üstünden de geçilebiliyor.
Deme ya. Hala öğrenme aşamasındayım. Hoba. Abi gördün mü herifi? Altımda U dönüş yaptı. Nereye gidiyorsa. Bir tane bölüme nasıl takıldım. Abi herif ayağımı kaydırdı ya. Çok erken zıpladım. Oha, ne yapıyorsun lan? Az sabret. Yoksa sıçacağım. Yapma be. Ah. Unuttum resmen var ya, kütüğü unuttum bir an ya. Vallahi unuttum. Hoba. Onlara yapma ya. Sa- sağa doğru kaytaranlara hiç bulaşmayacaksın. Hayır. Yapma be. Ah. Ya tutunmuştum be abi. Hmm. Yapabilirsin. Yapa yapa. Yapamadım. Geçeceğim. Biraz sabırlı davransak nasıl oluyor bu iş? Diyelim böyle durduk. Ne oluyor lan? Kamyon sonuna kadar gidiyor mu? Hepsi gitmiyor galiba. Bizimki gitmiyor. Gemiyi terk et. Böyle daha mantıklı sanki. Çok daha sağlıklı. Ama tabii ki böyle olmayacak. Ee, tamam. Ya nasıl ya? O kadar mı var? Ayağımızın uzunluğu bizim ya. Hoba. Hı, hı, hı. Ulaşabilirim. Hangisine? Ve <laughs> nasıl lan? Dalga geçiyorsun. O ne oğlum? Ne yaptım ki? Ulaşab... Ehe. Haba. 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 Sinir krizi geçirdi adam bununla. Yapma ama ya. Bazen tutuyor yandan. Bazen tutmuyor. A- Tam anlayamadım. Abi o hızlandı, jeton düşmüyor ki. Pam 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 pam.
Hayır. Arada çok büyük boşluk var. Büyük kanyon ya. Oğlum hanginize... Aha buna bineceğim. Oğlum kamyon yok. Bütün kamyonları geçtim. He yeni gel yeni. Göte bak ne yapıyorsun arkada? Çekmiş tır parkına uyuyor herif. Uuu. Uuu. <laughs> Geronimo. Budur be. yirmi dokuz bin. Ne canım? İki rekor sayılmaz. Burada nelerimiz var? Yıkın ulan. Nasıl ya? Bunlar ne yapıyor burada peki? Hı. Oh oh. Oh oh. Sanki bu işin boku çıkmaya başladı. He? Oğlum bu... Ya var ya kısmet de var bu işin içinde ha. Kısmet. Sıçabilirsin her an. Mesela orada kamyonlar birbirine girersin ne halt edeceksin? Hiç. Hı. Deme ya. Umarım müzikte sıkıntı olmaz. Hoşuma gitti çünkü ya müzikte oyunlar abi. Küçük oyunların güzelliği o ya. Ya küçük derken yani sonuç olarak boyut olarak küçük. on dakikada falan herhalde indirdim. Yapma ya. <laughs> Ya abi bir rica etsem heriflerden bir tanesine binsem üstüne. Lan geçmiştim ne güzel. Ya ilk denememde iyi gitmiştim ben orada. Yapma ya. Önde... Nasıl lan? Oha! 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 Uf! Hiç beklemediğim şekilde geçiyorum ha. Hı, bendesin. Bendesin. Hop buradayım. <sighs> Terledim, terledim. Vallahi billahi. Üst, başını yırttırır bu ya. Oh, cuk oturdu. Oh. Oh. Ah.
Sakin ol, sakin ol. Sadece bir oyun. Sakin ol. Sakin ol. Lan ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorlar? Allah'ını seversen. Oha. Oha. Oyunu kapattım resmen ya. Bendesin. Hop buradayım. Tamam da neden oradasın? <laughs> Kafayı yer adam ya. <laughs> Havada el freni çektim, gördün mü? Terse doğru zıpladım. Hoba! Ama nasıl ya? Önüne konacaktım. Abiyle muhabbet edecektik. Sevgi, dostluk, kardeşlik. O direği kim koydu oraya? Hoppa! Bendesin. Bendesin. Ben... Hop buradayım. Ay. <laughs> Abi orada bitiyor değil mi ya? İşte ileriye dikkat etmedim ha. O direği oraya koyanın. Hop bende. Oha! Gelmedi abi, o kamyon gelmedi. Sen gelmez oldun. Oğlum ilk şey güzeldi. En azından bölüm geçiyorduk. Oha, Matrix yaptım. Ha, Matrix'te vardı değil mi lan öyle kamyon sahnesi? Orada çok daha eğlenceli gözüküyordu. Ben de. Ya bu nedir ya? Sana ehliyet kim verdi kardeşim ya? Hayret bir şey. Hoş ehliyetleri var mı bunların ya? Ulan var ya, hayatın pahasına yapışmıştım arka tarafa. Ah, çok çok seri geçiyorum. Öldüğüm gibi. Ulan yapma be. Daha bunu beceremiyorum ya. Tahmin ediyorum ileri doğru var ya, bunlar bayağı basit gelecek. Aha. Aha. Ah. Ama bu adamı yorar ya. Vallahi yorar. Şu andan yoruldum ben. <laughs> Next level. otuz bin puanım var. Bakalım burada ne belalar var. Uçmak iyidir. Oğlum yol nerede? Evet. İstanbul Belediyesi çalışıyor. Aha. Oğlum bu ne? Tam Matrix. Ama geçtim.
otuz otuz bine vardı ya, bir özellik vardı otuz bine. Şunları bir halledelim öyle. <laughs> Oha. Oo. Ah. Lan oğlum düzgün kullanın şunu. Kamyon kalmıyor ki abi ileride. Aradaki tahtaların farkındasınız değil mi? Yani ben manyaklık olsun diye sağ sol yapmıyorum. Hızlan. Burada var. Oha be oğlum. Ya abicim. Manyak gibi mi? Deli misiniz nesiniz, şunu düzgün kullanın ya. Üstünden zıpla. Zıplanıyormuş. Geç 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 geç. Yaptım vallahi. Abi sonda ölmek kadar berbat bir şey yok ya. Oho. Sakın. Oh. Oy. Oğlum. Yoruldum lan. on dokuz bin altı yüz yirmi bir nedir ya? Kaç kişi oynuyor bu oyunu? İlk yirmi bine girdim. Burası baya güzel bir yere benziyor. Bir dakika, bir dakika. <laughs> Bir dakika, ileriye daldım. Ne var ileride? Oh. <clears throat> Var ya. Hırlamaktan boğazım kurudu. Nasıl ya? Tepe aynasından gördü beni, sağa kırdı ya kamyoncuyu. Gördün mü? Hıyarası. Oğlum biz de insanız lan. Aha. Nasıl oğlum? Yapışacaksın. Öldüm diye bırakmayacaksın abi. Sonuna kadar yapışacaksın. Sanmıyorum ki onu var ya normalde geçebileyim. Daha başka nelerin bölümü göreydin önce, ona göre öleydin. Hıyarası. Oo merhaba abi. Yok artık. Diyorum ki her şeyi tadında bırakmak <laughs> lazım. O neydi lan? Abi o nasıl geçilir? Oğlum nasıl ya? İnsan işi değil o ya. Altından geçilmiyor. Daha erken yana geçersem aralarından zıplayabilirim. Dur bir dakika bir dakika. Yapacağım yapacağım. Öyle değil. O kadar değil. O kadar değil ya. Öyle olmuyor işte. Daha erken oraya zıplamam lazım. Nasıl lan? Arkasından niye tutunmadı ki onun?
Hadi oğlum. Ya altıma bir tane kamyon gelse ne olur ya. Şöyle. Ya vıcık diye böyle bokum çıkıyor ya. Yapacağım. Her türlü yapacağım. İnat ettim lan. Bekle bekle geliyorum. Ulan. Vıcık vıcık bir şeyler veriyordu orada bana. <laughs> Oraya da düşülüp ölünür mü ya? Aa bir dakika. Ben, bende slow motion var abi. Oo. <laughs> Slow motion ölüm. Saat slow motion var ya. Oğlum tamam. Slow motion, slow motion öldürme beni. Slow motion. Slow motion. Slow motion. Baya bitirdim sandım ha. Vallahi baya baya bitirdim sandım yani. Slow motion. Slow motion. Aha slow mo slow. Görüşeceğiz. Bitiş noktasında görüşeceğiz. Slow motion. Ama ama ama. Gelin lan. Aha. Vallahi oldu. Vallahi. Olmuştu o ya. Vallahi haksızlık. <laughs> Sana geleceğim sana. Başka türlü olmaz bu iş. <laughs> Olmadı. Sinir krizleri. Oğlum. Yerim slow motion'ını ya. Eskiden slow motion mı varmış arkadaş? Bize slow motion falan. <sighs> ikiye altı. Ay. Ben yoruldum ya. <laughs> Main menüye bakalım bir de ability'lerden. Ne alabiliyorum? otuz yedi bine nelerimiz var? on beş bine Air Dash. Quick Air Dash that is perfect for closing short gaps. Nasıl lan? Ara boşluklara mükemmel dalış falan. otuz binliklere bakalım ya. An old jetpack that really shouldn't work. <laughs> Bayağı eski bir jetpack işte, sırt jeti. Gerçekten çalışmaması lazımmış. otuz bin. Lets the player levitate. Oo, süzülüyorum yaprak gibi. Olabilir lan aslında. Ama çift zıplama da bayağı hoşuma gidiyor ya.
Grappling hook kırk bin. Aha, ben bunu istiyorum. Tamam abi. Grappling hook'a biriktiriyoruz. Muhtemelen. Projectile that spawn a truck. Oha! Kamyon çıkartıyor. Tam olarak altında mı çıkartıyor? Hmm. Eksi iki yüz yetmiş üç ne lan? Freeze all trucks. Bütün truck, kamyonları donduruyor. Hoy neyse ya. Ee, bir dakika. Play dediğim zaman campaign'de yedideyim, sekiz, dokuz, on. Devamı da yok. Tahmin ediyorum ondan sonrası Halloween var, Holiday var, e, custom map'ler var. Onlara falan bakarım. Holiday bayağı zor diyorlardı. Yanlış bilmiyorsam. Neyse ya. Bugün de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.